Profesör Ahmet Dervişoğlu'yla birlikteyiz ve biz bu canlı yayınımızın 6.sını yapıyoruz. Başlık olarak toplumun motoru meraktır dedik. Ben şöyle bir gözlem yaparak sınıfa giriyorsun Ahmetciğim, profesörsün.
Evet.
Bir grup öğrenciye ders veriyorsun. Bazıları gözlerini açmış, dikkatle dinliyorlar ve böyle sünger gibi alıyorlar.
Evet.
Bazıları ise niye buradayız ya, Allah belanı versin, Allah uykum var henüz bilmem ne falan böyle dert içerisinde. Yüzlerine daha bakasın gelmiyor. Şimdi bir yandan son derece merak eden, ilgilenen öğrenci var. Bir taraftan da hiç ilgilenmeyen, böyle oraya yük olarak gelmiş olan öğrenciler var. Her ikisine de aynı şekilde bir değer verirsin. Yoksa ilgi ve zamanını bölüştürür müsün? Onu merak ediyorum.
Evet. Şimdi bu Türkiye için çok önemli bir konu. Bir kere ben 9 sene dekanlık yaptım. Benim hocalara söylediğim şey şu. Ne hocası olursan ol, öğrencisinin ilgisini çekmeye çalışacaksın. Dersin önemli olduğuna inandırmaya çalışacaksın. Çünkü öğrenci bu dersin önemli olduğuna inanmazsa araya duvar çekiyor. Evet. Bir kere demek ki meraklı sayısını artırmaya çalışacağız. Şimdi bak öteki çok önem verdiğim konu.
Bir şeyin altını çizeceğim. <clears throat> Diyorsun ki bilgi vermeden önce ilgi uyandır.
Bravo.
O demek ki bir öncelik. Tamam, oldu.
Evet, evet, çok önemli. Çok önemli, evet.
Onun altını çizdin. Evet.
Ama başarılı olamadın yani bütün gayretine rağmen gene meraklı çocuklar var. Şimdi bakın. 9 sene dekanlık yaptım. Bunu çok benimsedim. Diyorum ki bakın mutlaka meraklı öğrencileri tatmin edeceğiz.
Ha.
Bak meraklı öğrenci diyor ki efendim cumartesi günü gelip laboratuvarı kullanmak istiyorum. Hay hay gel kullan. Yani efendim kapalı olmaz.
Ha.
Yani bu toplum için çok önemli. Neden bakın. Şimdi bir toplumu ileriye götüren insanlar meraklı insanlar. Genelde onların sayısının artması lazım. Yeterli olması lazım. Şimdi belki arkadaşım dinliyor. Zannediyorum Aydın Köksal bilgisayara bilgisayar diyen, yazılım donanım diyen 2000 tane kelimesi olan adamdan da duymuştum. Şimdi 1872 senesinde Schliemann gelip Truva'yı buluyor. Bak hiç kimse Truva'nın nerede olduğunu bilmiyor. Şimdi bütün dünya için çok önemli. Değil mi? Ama adam Truva'yı okumuş, gidiyor bir Yunanlı kadından evleniyor, Yunanca öğreniyor, işte geliyor işte orada bir nehir akıyor, buraya bakıyor, oraya bakıyor. Alakası yok, hiçbir şey, işaret yok ve adam Truva'yı buluyor. Şimdi diyor ki yahu koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nda bir meraklı adam çıkmadı mı Schliemann'dan başka? Değil mi? Yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Bir toplumun motoru meraktır. Yeterli sayıda meraklı insan yoksa o toplumun işi zordur.
Hı-hı.
Şimdi çocuk bir şeye merak etti. Sen bunun merakını teşvik mi ediyorsun yoksa boş ver oğlum yani durduruyor musun?
Evet.
Onun için yani merak işi çok önemli. Meraklı insan sayısını arttırmak da çok önemli.
Evet.
Değerli izleyenler, yani bu benim için o kadar önemli bir konu ki aslında sırf bununla ilgili şu anda bir saatlik bir yayın yapabiliriz. Yaratan hiçbir toplumu ayırt etmemiş. Bütün toplumlarda doğan çocuklar merakla doğuyorlar. Doğan her bir çocuk potansiyel bir filozof ve bilim insanıdır. Şimdi neden bazı toplumlarda mevzul miktarda, bol miktarda bilim insanı, filozof çıkıyor? Neden bazılarında çıkmıyor? Çünkü dediğin gibi bir ailede, bir toplumda merak etmek önemlidir diye teşvik ediliyor.
İşte bu.
Ve öbürlerinde de çocuk 5.
Tam tersine.
6. 7. yaşından sonra merak etmemeyi öğreniyor. Merak ettiği zaman cezalanacağını öğreniyor.
Evet.
Onun için içine tutuyor ve böylelikle içinde kalıyor.
Evet.
Şimdi böylelikle eninde sonunda ama ne oluyor? Bir toplum gelişip güçlenip öbür toplum zayıf olunca da onun bilimi, felsefesi, teknolojisi ve netice itibariyle askerliğe yansıması öbürünü kontrol etmeye başlıyor.
Evet. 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 Çok önemli. Bu söylediğiniz çok önemli.
Evet.
Evet.
Biz koca koca gemilere bakıp lan adamlar neler yapmışlar ya derken o gemiyi yapabilecek olan esas insan kafasını önemsememişiz.
Evet.
O koca koca gemileri yapan, uçakları yapan işte o karşındaki çocuğun merakı, onu beslemeye hiç önemsemeden bu koca koca gemilere hayran olmak bizim cehaletimizin işaretidir diye düşünüyorum.
Evet.
Ahmetciğim iyi ki varsın. İyi ki bu çalışmayı yaptık.
Tamam. <laughs>
İyi ki bu kitabı yazdık. Hiç olmazsa
Aslanım benim.
üzerinde düşünmek için bir fırsat diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Evet, bir canlı daha yayınımız var. İftara doğru yolculuk yapıyoruz, farkındayız. Umarım bizi izlemeye devam edersiniz değerli izleyenler.